İki yıldır Almanya'da işçiyim. Ailem Eskişehir'li. Bir ay için izinli geldim memleketime. Anamın babamın ellerini öpmeden evvel birkaç gün İstanbul'da kalayım dedim. Eğlenmek, yıllık yorgunluğumu gidermek için. Birkaç günlük İstanbul tatilim sana rastlayınca sayısını kaybetti. Senden ayrılamaz oldum. Hep görmek istedim seni. Hep ben mi konuşacağım? Senin sesini duymayacak mıyım hiç?
Benim anlatacak hiçbir şeyim yok. Bir ben, bir de anam. Yalnızız iki.
Ben de Almanya'ya gidene kadar senden farklı değildim. Anlat, çekinme. Tanımak istiyorum seni.
Peki. Benim için gecesini gündüzüne katar anam. Tek umudumuz okulum. Benim okumam için fabrika köşelerinde çürür zavallı anam. Bu sene bitecek okul Allah'ın izniyle. Sonra öğretmen olmak istiyorum. Kendimi okumayı seven insanlara adayacağım. Bu bizim kurtuluşumuz olacak. Benim de anamın.
İyi çalışmalar yavrum.
Sana da anacığım. Sabah geç kalma. Çayını hazırlayıp fabrikadan dönmeni bekleyeceğim.
Olur yavrum.
Senden ayrılamaz oldum. Hep görmek istedim seni. Sen konuşmayacak mısın? Senin sesini duymayacak mıyız? Ne güzel. Okuduğum romanlardaki gibi bir his bu. Sevmek bu demek.
On gün sonra Almanya'ya döneceğim. Dönmeden nişanlım olacaksın. Sonra yanıma aldıracağım seni. Karım olacaksın. İlk derslerini Almanya'daki Türk çocuklarına vereceksin. Onların öğretmeni olacaksın. İlk kez.
Osman! Bu kürk benim mi şimdi?
Hı hı. Evet dersen nişan hediyen. Bu gece de beraber olup kutlamak istiyorum bu güzel günümüzü.
O kadar mutluyum ki.
Hemen annene götür beni. Onu da tanımak, onun da elini öpmek istiyorum.
Peki.
Bir dakika güzelim.
Karım geldi Eskişehir'den. Birkaç gün benimle kalacak. Eşyalarımı iki kişilik bir odaya aldırın. Gece döneceğiz.
Baş üstüne Osman Bey.
Eyvallah.
Vallahi ne diyeceğimi şaşırdım. Madem ki Ayşen'im kabul etti, sizi seviyor. Bana ne söylemek düşer? Halbuki ben Ayşen'imin...
E, bu sadece nişan anneciğim. Osman Almanya'ya dönecek. Ben de okumaya devam edeceğim. Bir yıl sonra da evleneceğiz izin verirsen.
Bu gece hep beraber bir yere gidip kutlayalım istiyorum bu mutlu günümüzü. Siz de beraber olursanız çok sevinirim.
Ben gelemem. Gece çalışıyorum yavrum, gelemem. Ama siz dilerseniz...
Biliyor musun? İlk defa geliyorum böyle bir yere.
Sahi mi? Gül gül çekinme, rahatla.
Çok komik değil mi? Affedersin. Al başım. Çok içtim ondan herhalde. Saçmalıyorum galiba.
Ah yok canım.
Ne güzel. Sıcacık. İnsanın içini ısıtıyor. Çok mu komik?
Çok mu sevdin bu kürkü?
Bir kedim vardı, Pamuk. Onu hatırlattı bana. Çocukluğumu hatırlattı. Onun da tüylerini böyle severdim.
İlk derslerini Almanya'daki Türk çocuklarına vereceksin. Onların öğretmeni olacaksın. Karım olacaksın. Karım.
Ömür boyu kedim olacaksın benim. Pamuğum, benim pamuğum. Böyle çağıracağım seni bundan böyle. Pamuk olacak adın. On gün sonra döneceğim Almanya'ya. Nişanlım olacaksın dönmeden. Sonra da Almanya'ya aldıracağım seni. Almanya'ya döneceğim on gün sonra. On gün sonra Almanya'ya döneceğim.
Üç gün evvel ayrıldı otelimizden. Bir daha döneceğini sanmam.
Ama ben... diyecektim ki, şey... E,
Anlıyorum, İstanbul burası. Kocasını arayan binlerce kadın var İstanbul'da.
kocasını mı?
Sizin için karım demişti. Ama biz her şeyi anlarız.
Yardım edemez misiniz bana? Bulmam gerek onu.
Pasaport kayıtlarına göre adı Osman Cöver. Evli, iki çocuk sahibi.
İki çocuk sahibi mi?
Türkiye giriş tarihi on sekiz Eylül. Yanılmıyorsam çıkış tarihi de on sekiz Ekim olmalı. Yarın on sekiz Ekim.